Evet, karavanımızla Didim'e geldik bu sefer. Didim'in bir koyundayız. Manzara güzel.
Evet.
Şöyle. Karavanımız burada. Tabii sağında solunda yine <laughs> bezlerimizi asmışız kurusun diye. Arkadaşlar şöyle güzel bir yolu var. Tam böyle dağların içinde. Beğendin mi burayı?
Çok beğendim.
Güzel, güzel yer ama değil mi?
Müthiş bir yer.
Arkadaşlar yeni bir merak saldım kendime. Artık karavandayken olta atacağız. Bayağı bir olta takımı düzdüm. Bir yandan da yemeğimiz oluyor. Yani şöyle teknelerden falan da balık atıyorlar şu anda burada. Evet, bunlar da olta takımlarım. Şöyle iki tane surf casting kamışım var. Onları attım. Bir tane şöyle küçük LRF takımım. Bir tane spin takımım var şöyle. Şöyle iki kutuda malzemem var. Şurada bir makinem var. Alaris okumanın. Bunları size isterseniz tanıtırım sonra. Şu anda şey atıyorum. Karidesle midye atıyorum. Şöyle ufak kurtlarım var. Gerçi amaç olta atmak, balık yakalamak değil. Şu ortamın tadını çıkartmak. Çok güzel. Evet, bir gün kahvaltımız ne durumda?
Evet, tüpümüz az yandığı için pişmeyen bir kahvaltı.
Kahvaltımız güzel ama kızartma yapıyoruz böyle kalori.
Evet, kızartma yapıyoruz. Karnıyarık, patates.
Evet. Gece karavandan manzaramız. Müthiş değil mi? Gece karavandan manzaramız. Müthiş değil mi bir gün ya? Hı? Bir de arada daha şey var, sineklik var bak. Tam denize sıfırız. Böyle. Müthiş.
Sabah kaldığımız yeri gösteririz.
Bu da ön camdan manzaramız gece. Güneşin batışı, daha doğrusu gökyüzünün şekline baksana. Çok güzel.
Ne yaptık? Çayımızı içtik, kurabiyemizi yedik.
Çayımızı içtik. Kurabiyemizi yedik.
Ortalık yine dağılık. Düzelmiyor.
Küçük alan düzelmiyor. Ocağımız.
Şeylerimiz çok güzel değil mi ya? Süslerimiz. İncinmişsin dedi. Ne yapalım? Film mi izleyeceğiz?
Evet. Bilgisayarı getirelim, film seçelim.
Bilgisayarı getirelim. Şöyle arkadaşlar biz karavanda Turkcell Superbox kullanıyoruz. Reklam değildir, söyleyeyim. Daha kimse bize reklam vermiyor. Şöyle televizyonumuz da var ama pek şimdiye kadar doğru düzgün açmadık.
Çünkü bilgisayardan film izliyoruz.
Evet.
Televizyon ihtiyacı duymadık.
Evet. Şu yatak tarafımız. Orası da biraz karışık. <laughs> Yani gün boyu içinde yaşayınca tabii biraz karışık oldu. Tanıtım videosu çekeceğim demiştim. Söz vermiştim size. Ama bir türlü yapamadım. Tanıtım videosu gelecek değil mi? Yapalım tanıtım videosu artık.
Evet, yarın yapalım.
Evet. İyi. Yarın kaldığımız yerden gösteririm. Oradan videoya devam ederiz. Görüşürüz. Evet. Gece manzaramız böyle. Evet. Gece manzaramız böyle. Güneş battı tam. Ve denizin karavanımız burada. Yazın kesinlikle bırakmayacaklar bir yerdeyiz. Sezon dışı olduğu için. Dalga sesi. Güneşi bu şeyde batırdık. Müthiş bir koydayız. Evet, herkese merhaba. Şu anda kıyı kışlacık Iasos antik kentine geldik. Tam antik kentleri gezecek hava. Sıcak değil. Vallahi. Bakalım nasıl bir yermiş. Giriş kapısı var. Iasos antik kenti. Zeytin ağaçlarının içinde. Tam böyle sahilde.
Denizin kenarında. Demek ki liman yeriymiş burası böyle.
Liman yeriymiş. Evet, bugün Iasos antik kentine geldik. Milattan önce 3000 yılında kurulmuş. Hatta milattan önce 5. Yüzyıla kadar gittiği söyleniyor.
Bayağı da büyük bak şehir alanı.
Evet.
Geniş.
Şöyle tepede kale var Bilgi sanki bak.
Evet, kalesi de var.
O herhalde İasos'a ait değildir ama böyle bir kazı alanı. Şu anda zaten daha hala kazı yapıyorlar. Tam bir liman kenti. Şu anda en sağlam kalan yerine doğru gidiyoruz. İasos Antik Kenti'nin. Herhalde burası o zaman, burası devlet binası falandır o zaman işte bir gün.
Evet.
Ya da zenginin kaldığı bir yer. Baksana. O zamandan kalan bir yazıt. Tabii ben bunun böyle yerde olduğunu tahmin etmiyorum. Kesin bu tepede falandır. Tabela gibi. Yıkılınca bunlar yerde oldu değil mi?
Tabii ki. Bulmuşlar böyle.
Google çeviriden çeviri yapsak çıkar mı acaba bir gün? Ne diyorsun?
Bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorum ya.
Denemek lazım.
<laughs> Şöyle. Peki burası da amfitiyatrosu herhalde.
Evet. Bak.
Küçük bir amfiteyatro. Evet, ne hissettiriyor? Güzel yapmışlar ama bak oturması rahat.
Oturması rahat ve geniş.
Geniş ama diğerlerdeki gibi değil.
Bu biraz farklı yapısı.
Evet. Biri terliğini kaybetmiş. Arayan olursa. Burası meclis binasıymış Birgül. Amfiteyatro değil bura.
He.
Meclis.
Tartışılan yer her şeye.
Evet, meclis binası yapmışlar. Milattan önce 4. yüzyılda şehir meclisi kurulduğu zaman inşa edilmiştir. Milattan önce 4. yüzyılda. Milattan önce 4. yüzyıl ne demek Birgül?
He. Dikdörtgen diyor.
Hı. Şurası da şeyi. Evet. Okudunuz mu? Şehrin sorunlarını tartışalım. Şehirde at trafiği fazlalaştı.
Evet.
Atlar için yön bulalım. Atların bir kısmı soldan bir kısmı sağdan gitsin.
Oo.
Baksana alan sen nereye kadar değil mi?
Evet.
Bayağı büyük bir alan.
Güzel büyük.
Burayı tiyatro olarak kullanmışlar.
Tiyatro olarak kullanmamışlar. Meclis binası ya.
Hayır, tiyatro olarak kullanmış. Okudum ben.
Ha. Büyük.
Güzel.
Evet, İasos Antik Kenti'nin yürüyüş yolu.
Marinası burası.
Marina.
Ha?
Yeşilliğin içinde, zeytinliklerin arasında.
Evet.
İş.
Çok hoş.
<laughs>
Gelsene.
Kıyı kışlacık. Geliyorum.
Evet. Çok güzel yapmışlar değil mi?
Evet.
Ama ben diyor bekliyorum diyor deminden beri diyor. İyi haber veriyor onu. Ya. Niye yapıyor? Hayır alacağım diyor bak. Değil, vallahi saldıracak.
Aha. Balık gitti suya. <laughs>
Aa, balık gitti suya.
Balığın ömrü varmış. Balığın ömrü varmış. Kolay gelsin Bilge Hanım.
Kolaysa başınıza gelsin diyeceğim de.
Hayırdır? Ne yapıyorsunuz?
Karavancıların basit yemeği
Neymiş o?
ne olabilir? Mantı.
Ocağınız az yanıyor sanki.
Yo, iyi yanıyor.
İyi. Ne koydun içine? Sosunu?
Pul biber, kırmızı biber ya. Bu kadar.
Nane.
Nane bir de.
Ağaçları. Resmen ağaç olmuş kaktüsler.
Neredeyiz? Birgül. Neredeyiz?
Bodrum Marina.
Vallahi var ya, sezon mezon diye bir şey yok bence Bodrum'da. Şu anda bile kalabalık değil mi? Çok, çok güzel.
Güzel.
Nerede? Evet, Bodrum Kalesi'nin içinde. Şöyle tavus kuşlarına denk geldik. Küçükler ama yavrular mı? Ha? Yavrular ha.
Çok da küçük değiller.
Yavru. Hemen şurada bir yazıt var. Burası da şapel. Şapelin içinde şöyle bir zemin yapmışlar camdan. Zeminin içinde de mezar ve iskelet var içinde. Şimdi mezar odası gibi bir şey şapelde. Şapelin altını mezar yapmışlar ya. Şöyle bir giriş var. Mavi tavus kuşu. Çok güzel. Şurada beyazı var.
Limon ağacı da var değil mi?
Çok güzel bir hayvansın sen ya. Kafasındakini görüyor musun? Bir görüyorum.
Evet.
Müthiş. Çok güzelsin. Evet. Yoruldunuz mu? Karavancı Hanım.
Dik yokuş. Ama çok güzel.
Evet. Bu da Bodrum Kalesi'nin bir bölümü. Çok büyük değil mi?
Çok büyük. Gezdiğim en büyük kalelerden birisi.
Evet.
Ve güzel bakımlı. Bir de hiç yıkılmamış yani.
Burası namazgahmış öyle. Tavus kuşları. Her kapının girişinde o dönemin armaları var. Fransız Kulesi. Mezar odaları. Evet, burada iskeletler de var yine. Evet.
Evet Deniz, sonunda yakaladın mı?
Bir balığımızı yakaladık. Bakalım. İnşallah daha da yakalarız.
Ne bu balık ne?
Vallahi bilmiyorum da güzel bir balık ama bunlar yeniyor. Küçük ama neyse idare eder bize. 2-3 tane daha yakalarsak.
Ne yapacaksın şimdi?
Evet. Çıkartacağım.
Sonra
Sonra poşete koyak. Şu şeye yeriz bunları ya.
yer miyiz?
Evet. Şimdi bu ne oluyor bilmiyorum da yeriz. Ama bu normal yenen balık. Buyur baksana.
Vallahi bilmiyorum, zehirli olmasın. Aha Deniz, elini geçireceksin. Yeni acemilik işi ancak bu kadar olur Deniz.
Üzerinde armaları var.